You. California dreaming about you.
Hepinize yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar verdiğim Aylink sitelerinden, yani nasıl bu sitelerden nasıl arkadaşlar reklamları geçebileceksiniz onu göstereceğim. Çok basit arkadaşlar. Öncelikle ben bir siteme girdim. Sonra arkadaşlar bu linkteyken devam etmek için tıkla bölümü var. Buna tıklıyorum ve açılan şu bir önceki sekmeyi kapatıyorum. Şimdi bu sekmeye geldikten sonra arkadaşlar 5 saniye bittikten sonra linke git diyorum. Sonra ilk açılan sekmeyi kapatıp tekrardan linke git deyip arkadaşlar bir site daha gelecek. Buradan arkadaşlar size bildirimler gönderilsin mi diyor. Buradan arkadaşlar reddet diyeceksiniz. Ben de reddettiğim için şu anda direkt site attı. Sonra buradan indirme linkimizden buna tıklayıp indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kurulumunu da gösteriyorum. Mesela benim verdiğim linkten aç diyorum arkadaşlar. Ben bunu ZArchiver'la açacağım. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz üzere böyle. Bunu çıkart diyorum arkadaşlar. Bunu çıkartırken buraya çıkartıyorum. Buraya şifreyi giriyorum. Hemen ben bir şifreyi gireyim. Evet arkadaşlar şifremi girdikten sonra bakın burada. Bu değil şu. Evet arkadaşlar buna yükle diyorum ve buradan gördüğünüz üzere HGT Plus görünüyor arkadaşlar. Böyleydi yani. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani arkadaşlar bir önceki videomdaki yorumlara bakarsanız işte yalan, sahte falan diyorlardı. Bakın arkadaşlar sahte de falan değil yani arkadaşlar. Sadece şifreyi bulacaksınız videoyu. Zaten 3 dakikalık video, onu da izlersiniz yani. Şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmadıysanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.